Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Ne haber, nasılsınız? Siz umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Biliyorum arkadaşlar, uzun zamandır video paylaşmayı, paylaş, konuşamıyorum da paylaşamıyorum. Neden ise bazı işlerim vardı, onları hallediyordum. Sonra da birkaç günlüğüne hastalığı, hasta oldum. Şu anda muhtemelen belki sesimden fark etmiştirsin, hala da hastayım. Tam iyileşmedim. Allah'ın izniyle iyileşeceğim. Bugünden itibaren yeniden videolara başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Royal Pass'ine başlayacağım. Yine bir siber haftası mı neyse bir şeyler varmış. Onlarla da bakacağız. Şu anda bir week mi ne öyle bir şey. Siber haftası mı diye geçiyor. Ona bakacağız. Yani bilgim olduğum kadar sizlere anlatacağım. Bir tane nihaset geliyor. Onun kuponu var. Onu da alacağız. Yani bugün al ala gideceğiz. Videoya geçecek geçmeden birer like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Bir de arkadaşlar zaten görmüşsünüzdür, yeni bir e, imtihan görevi diye bir madalya geldi. Bir dakika. İmtihan görevi bir madalya geldi. Takılı modda onu deneyeceğiz. Onu da muhtemelen denerken sizlerden birilerinin denemek istiyorum onu. Bak Allah'ın izni. İlk önce arkadaşlar Royal Pass'tan başlamayacağım. Şu yeni nihaset kupondan başlayacağım. Güzel. Bayağı. on ucu bu iki yüz on altı ucu daha bedavaya geliyor demek olur arkadaşlar. Gelin aynı kaçı geliyor bu? Bir dakika lan. Arkadaşlar dört gün sonra bu. dört gün yok, beş gün sonra bu yeni nihai setimiz geliyor. Royal Pass açalım bakalım Royal Pass'te bize neler var. İlk önce elliye kadar açacağım, ondan sonra devamını açarız. İşte Royal Pass'ımız hayırlı olsun. Hepsini al. İşte kutup izci, iz, izcisi O M P. Bende O M P deseni yoktu, iyi oldu bu. Kapat. Uçak. Bu havalıymış ha. Güzel, kası güzelmiş. Kutup diyarı tabanca. Tundra casus emojisi. Oo, Tundra casus seti. Bu da kafalı. Bayağı bir koleksiyon seviyemiz arttı. seksen bir dakika lan neler verdi? Malzeme verdi. iki tane klasik verdi. U C'leri geri verdi. Sandık falan. Yani popülerlikmiş o. Batan malzeme madalyası falan filan. Yani birini bir tane mi iki tane sandık olmalı. Hmm, bayağı güzelmiş. Bir dakika, burada da bir set var. İlk başlarda da bir set var. Doğru mu? Evet.
Kutup ücretsiz seti, Tundra seti. İkisini deneyeceğiz. Şuradan ücretsiz aç. Kuponu al. Aldık. beş tane kuponumuz var. Bakalım neler açabiliyoruz. Hepsini al. Bu neydi? Prizmatik yükseltme kartı neyse. Klasik modda bir kez stadyum random bölgesine herhangi bir yere iniş yap. beş eve gir ve ziyaret et. Buna gerek yok. Alayım bunu. İkinci haftada da klasik modda beş maçta sis bombası al. Klasik modda altı defa adrenalin şırıngası al. Yani bunlar basit görevler. on düşman öldü. üç maçta spesiyel başlık bul. Kafadan vurarak eğlence diyarı biz kepren ortası sür. Klasik modda karlı eğlence diyarında. Penguen bunlar kolay kolay. Hepsi kolay ki bunlar. Neyse kuponları harcamak gerekiyor. Bunlar zaten. Aha bunda açılmış. Doğru. Neyse burada fazla vakit kaybetmeyeceğim. Şöyle giysilerimize bakalım bir. Zamana göre. Uy, güzelmiş lan. Zamana göre yapsak. Bir bu başlık var. Bu setin başlığı bu. Güzel. Güzelmiş lan. Şu setine şu başlığı da bakalım. Bu da güzelmiş. Ama ben bunu kullanacağım. Bunu kaliteye göre ayarlayalım. Güzelmiş. Bu maçta bir deneyeceğim bunu. Bir de zamanı yok bekle. Kask buydu değil mi? Aynen öyle. Penguen kaskı bence gayet hoş, güzel olmuş. Şimdi silah desenimize bir bakalım. Hafif makine U M P'de bende güzel bir desen yoktu. Bu güzel oldu. Bir de bu tabanca deseni de yoktu. Bu da iyi oldu. Güzel olmuş. Keskin nişancılı A V M. Buradan böyle, buradan da böyle. Oy güzelmiş la bu. Bir dakika bakayım. Bu güzelmiş. Ben bunu kullanacağım. Popülerlik var. Kuponumuz bu. Bundan on tane kaldı. on iki tane parça falan. iki tane sandığımız vardı. Onu da açacağız. Bu iki yüz popülerlik. Ne verecek? Aha. Projenin tayfa kuponu kış. Kupon neydi kuponu? Oradan bakıp onu açalım. Kriyojenik. Aha tamamdır. Kriyojenik alacağız. Nerede bu? İşte burada. Kullan. Aç. Kriyojenik. Al. Aldık. Hayırlı olsun. Şimdi etkinlik kısmında bir değişiklik var mı? Yeni bir şey gelmiş.
Hmm. Takipte kal. Buradan buggy veriyor galiba. Grafi, grafisi bu. Bu ne? Oo, iki tanesi esporcu. Esporcu seti mi veriyor burada? Hakikaten esporcu seti veriyor. De bunun görevleri başlamadı. Git. Var burada görevler. Hmm. Arkadaş tahminleri seç desek. Seçmek için bir takım. Burada ne var? Tahmin et ve ödül kazan. Gel bakın sıfır geri takım falan. Neyse bir tahmin edelim. G S Regan Kare. Ben Kara Espor'u seçeceğim. Sizi bilmem ama ben Kara'yı seçeceğim, tamamdır. Bir takım simgesi. Kaç tane seçebiliyoruz? Regan Kare seçeceğim aga. Sonra başka ne var lan burada seçebileceğim? Rastgele bir seçeceğim. Tamamdır. elli olduk. Gerek yok. Şimdi elliye bir kez çıkabiliyoruz değil mi? Bakalım ne verecek. Grafiti tahmin etmişiz zaten. Farklı bir şey vereceğini düşünmüyordum. Çık. Neyse. Fazla laf uzattık. İşte arkadaşlar indirelim bunu. İşte siber haftası arkadaşlar. Sunucu ilerlemesi dört. Oo, bayağı iyi. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu anda otuz faiz indirimli var. Şu anda bunu alsak da arkadaşlar bu on faiz indirim oldukça değil ki ama mesela kırk faiz indirim oldukça kırk artı otuz elli yetmiş faiz indirim olacak arkadaşlar. O indirim faizi olan U C'ye karşı size geri iade veriyor. Öyle bir şey var. Tam net olarak diyemiyorum. Onu göreceksiniz. Şurada böyle bir şeyimiz var. R P dükkanı günlük. Bunları alabiliyoruz. Bu ne?
Yeni emojiymiş. Yani bu ne? Elite Pass, R P kartı. Burada bir şeyle yapıyoruz ama tam çözemedim. Burada abonelik bir şeyleri var. Gelmeden alabiliyoruz. Burada böyle set işimiz var. Yani görevleri tamamladıksa burada set falan seti de alabiliyorduk. Sunucu rahatı seti on dört gün satın al ve ilerleme kilidini açarak seti süresini kalıcı olarak uzat. Ha. Şu anda ben seti arkadaşlar şöyle göstereyim. on dört günlük alabiliyorum. Bunun alttaki kısmı yüze tamamlayıp kalıcı olarak tamamlarsa bu set bana kalıcı olarak veriyor. Yani böyle bir şey de var. Güzel bir tatlı set almak olur. Şurada ne var? Oy ver, destek al. Peki burada ne var? Oo, bayağı güzel kuponlar var lan. Galiba burada oy vereceğimiz kupon mu? Olabilir. on tane buradan. Siber dilek indirim olan oy. Aha. Oy topla. Neye oy versek? Böyle bir emojimiz var. Ben galiba bu iki set arasında kaldım ama. Bu da değil. Hmm. Güzelmiş lan bu. Sete de bakalım. Kral. Emoji göre bu seti seçiyorum. Max. Oy verdik. Ne olacak şimdi? Burada bir şeyler bu diğeri açılmadı arkadaşlar. Zamanla açılacaktır. Kalan süre. Destek havası tamam. Yok, gerek yok. Bunun süresi bitince bize kalıcı olarak veriyor mu onu emin değilim. Şunları da alalım. Şimdi gelelim buna. Bunu x, iki x'ine çarpma muhabbeti var arkadaşlar. Mesela üç x'e de çarpabiliyor, dörde de çarpabiliyor. Ne, kaça çarparsa arkadaşlar bunları onun mesela dörte mi çarptı? Klasik kupon dört tane veriyor. beşe çarpsa beş tane veriyor. Ve dörde çarptı dört tane verdi. Bu ne peki? Bunu kaça çarpacak? ikiye çarptı. Peki ne bu? İhtişam kuponu. Dükkanda hazine sekmesinde ögeler için otuz U C veya üzeri harcama yaparken yirmi U C indirim.
Şuna bakalım. Premium sandığı kaç tane verecek? İkiye çarptı. İki tane, bir tane sandığımız var. Hangisini veriyor? Seti verdi diye. Seti mi verdi? Kalıcı olarak mı verdi? Yes be. Şu diğer seti de verse çok iyi olurdu. Oo, bunun ilerlemesi de var. Gizem Parti kız seti verirse çok iyi olur. İlerlemesi de var. Burada siber puanları topladıkça buradan bunları alabiliyoruz. Güzel bir şey olay. Ödül havuzu bu ola. Babus güzelmiş. Bir setimiz var, bir de maskemiz var. Güzel. Açılmamış var burada. Bu neyi sandığımız da var böyle. Buradan da bayağı güzel ödüller veriyor. Bu ne? Ek ödüller fazla, her yüz süper puan için bir hediye paketi al. Ha, her ucu harcadığımızda bundan açabiliyoruz. Galiba öyle bir şey var. Hmm. Etkinleşimin bir milyon ulaşmadan etkinliğe katılarak ek bir hediye paketi al. Sınır çapında ilerleme dört yüz seksen sekiz bin. Hafta kuponu. Tur için tahmini ilerleme. Ha, buradan şeyler yapabiliyoruz. Neyse, bu ben buraya harcamayacağım buradan. Yani böyle bir sistem var. Yani bu daha yeni haftada yeni silahlar da geleceğini gösteriyor. Burada bir şeyler mi? Yeni şeyler geldi galiba. Ya bunlar gelmişti daha doğrusu. Neyse arkadaşlar. Başka bir şeyimiz var mı burada? Kullanabiliyoruz mu şu anda? Ha, burada kullanabiliyoruz. Şu an iki yüz U C ise burada geçerli değil tabii ki de. otuz U C harcama. Bu indirim şimdilik geldi. Daha önce var mıydı? Hakalar neyse.
Başka bir şeyimiz var mı? Yok. Yani siber haritası böyledir arkadaşlar. Günü geçtikçe daha yeni sandıklar, yeni silahlar da gelecek. Görmüş olduğunuz zaten orada var silahlar. Gösteriyor. Yani söylediğim gibi orada fay indirimler geldikçe arkadaşlar sizin oradan bir şey mi harcanız? Ne kadar indirim gelse o U C size geri, yani size geri teslim ediyorlar. Yani bildiğime göre, duyduğuma göre öyle. Onun zamanla göreceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.